Abo! Şırdana bak, şırdancı dayı da şırdan yemenin keyfini yaşatacağım size. Allah Allah. Allah Allah. Abi şırdancı dayı da şırdan yemek bir ayrıcalıktır. Şırdanı böyle yiyeceğiz abi. Abi kral be. Lokum bu abi. Abi bu efsane be abi. Biz şırdancı dayı da şırdanı kendimiz yaparız, kendimiz satarız. Neşemize neşe katarız. Hayırlı işler. Abi lokum be. Abi lokum be.